Da bu hakikat defalarca hatırlatılır. İnsana darlık verdiğinde sabretmesi, bolluk verdiğinde şükretmesi gerektiği öğütlenir. Çünkü bu iki halde yükselmenin birer basamağıdır. Eğer gerçekten Allah'ın seni yükseltmek için işaret gönderdiğini öğrenmek istiyorsan, sana birazdan anlatacağım 7 şeye kulak vermelisin. Bunlar senin hayatında birer uyarı, birer işaret fişeği gibidir. Her birinde seni yükselişe hazırlayan bir hikmet gizlidir. Şimdi düşün. Belki de senin yaşadığın kırgınlık, seni çok daha güçlü bir insan yapmak için planlanmıştır. Belki de yalnızlık seni doğru insanlara hazırlıyordur. Belki de kayıpların çok daha değerli kazançlara açılan bir kapıdır. Eğer bu işaretleri görmezden gelirsen sıkıntıların seni yorar ama anlamını kavrarsan seni ayağa kaldırır. İşte şimdi bu 7 işareti bir bir öğrenecek. Allah'ın sana nasıl fısıldadığını anlayacaksın. Birinci işaret: yalnızlık ve uzaklaştırılma. Allah kulunu yükseltmek istediğinde onu önce insanlardan uzaklaştırır. Sen belki kalabalıkların içinde büyümüş, dostlarınla çevrili bir hayata alışmış olabilirsin. Ancak bir gün gelir ki herkesin sana sırt çevirdiğini hissedersin. Konuştuğun anlaşılmaz, anlattıkların karşılık bulmaz, varlığın değersizmiş gibi gelir. İşte bu sıradan bir yalnızlık değildir. Bu Allah'ın seni insanlardan çekip kendisine yaklaştırma hamlesidir. Çünkü Rabbimiz bilir ki insan en çok yalnız kaldığında kalbinin en derin yerinde Allah'a yönelir. O zaman dua başka bir anlam kazanır. O zaman secde en güvenli sığınak olur. Kalabalıkların içinde kaybolmuşken belki hiç duymadığın kadar yüksek bir yakarış yükselir senden. İşte Allah kulunu yalnız bırakarak aslında onun içindeki asıl gücü ortaya çıkarmaktadır. Yalnızlık zannedildiği gibi bir terk ediliş değil, ilahi bir davettir. Çünkü insanlara yaslanmak kolaydır. Dostların desteğini almak huzur verir. Fakat gerçek güç yalnız başına kaldığında ve bütün bağlarını kopardığında ortaya çıkar. Rabbimiz buyurur ki, biz insana şah damarından daha yakınız. Bu yakınlık insanların yanında değil, onların olmadığı anda hissedilir. Sana kapılar kapandığında aslında Allah seninle özel bir sohbet başlatır. Sessizlik çoğaldığında kalbin Allah'ın kelamına daha çok açılır. Bazen dostların seni anlamaz, ailen seni hor görür, çevren seni dışlar. Ama bu dışlanış, seni yalnızlığa iten bu durum aslında seni en değerli olana, Rabbine götüren yolun başıdır.
Yükselmenin ilk işareti budur. İnsanlardan kopuş. Çünkü Allah seni onların seviyesinde bırakmak istemez. O seni kendi katında büyütmek ister. İnsanların ilgisi seni avutabilir ama Allah'ın ilgisi seni diriltir. İnsanların sevgisi geçicidir ama Allah'ın sevgisi sonsuzdur. İşte bu yüzden seni yalnızlaştırır. Belki arkadaşların azalır, belki insanlar seni anlamaz, belki de hiç kimse yanında durmaz. Kalbin sorar: Neden ben? İşte cevabı burada gizlidir. Sen yalnız bırakılmadın, sen özel olarak seçildin. Unutma, yalnızlık bir yokluk değil, bir hazırlıktır. Allah seni yalnız bırakırken aslında hayatının gürültüsünü susturur. Böylece sen kendi içindeki sesi duyabilirsin. O ses sana sürekli şunu fısıldar: Yanında kimse olmasa da Rabbin seninle beraber. Bu fısıltı kalbine öyle bir güç verir ki daha önce dayanamam dediğin şeylere dayanırsın. Daha önce tek başıma yapamam dediğin şeyleri yaparsın. Çünkü artık yalnız değilsin, seni yaratan seninle. Yalnızlığın içindeki sır budur. Allah'ın özel eğitimi. Çünkü o bilir ki kalabalıkların içinde hakikati bulmak zordur. İnsanlar sürekli seni yönlendirir, etkiler, sana kendi doğrularını dayatır. Ama yalnız kaldığında kendi özüne dönersin. Allah sana kendi kelamını işittirir. Kur'an'da geçen her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır sözü, işte burada hayat bulur. Yalnızlık zor gelir, canını acıtır, gözlerini yaşartır. Ama bu zorlukla beraber öyle bir kolaylık doğar ki, sen hiç fark etmeden Allah'ın rahmetiyle güçlenirsin. İşte birinci işaret budur. Allah seni yükseltmek için önce yalnızlaştırır. İnsanların seni terk etmesi, kapıların kapanması, yolların daralması aslında bir düşüş değil, Rabbine en yakın anlarının habercisidir. Çünkü sen ancak o zaman anlarsın ki dayanağın yalnızca O'dur. İşte bu fark ediş, yükselişin ilk basamağıdır. İkinci işaret, hayallerin yıkılması ve planlarının bozulması. Allah kulunu yükseltmek istediğinde önce onun kurduğu planları bozar. Çünkü insan çoğu zaman kendi arzularıyla, kendi hesaplarıyla bir yol çizer. O yolun en doğru, en güzel yol olduğuna inanır. Fakat Rabbimiz bilir ki kulun gördüğü yalnızca bugündür. Oysa Allah bütün zamanları görendir. Senin için hayal ettiğin şey aslında sana zarar getirecek olabilir. İstediğin iş, umduğun makam, beklediğin insan, Belki sen onların içinde mutluluk arıyorsun ama Allah bilir ki orada seni bekleyen hüsran vardır. İşte bu yüzden sen bütün gücünle kurduğun planları bir anda yıkıverir. Kapılar kapanır, yollar kesilir, sana en uygun sandığın imkanlar senden alınır. Bu ilk bakışta büyük bir yıkım gibi görünür. Kalbin kırılır, umutların söner, kendini boşlukta hissedersin. Ama işte bu boşluk aslında seni Allah'ın planına teslim olmaya çağıran bir işarettir. Rabbimiz Kur'an'da buyurur. Siz bir şeyi sevmeyebilirsiniz ama o sizin için hayırlı olabilir. Yine siz bir şeyi sevebilirsiniz.